Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tekstil kaleminden çok kısa bahsetmek istiyorum. Ee, hemen kalemi göstereyim. Şöyle bir kalem. Bu kalemin içindeki tüp. Ee, bunu bu şekilde de satın alabiliyorsunuz veya normal kalem halinde de alabiliyorsunuz. Fakat tüp halinde çok daha uygun fiyatlarda bulabilirsiniz. Her yerde internet sitelerinde, Eminönü'nde veya farklı yerlerde bulabilirsiniz. Normal kırtasiyelerde çok yok. Belki özelliklerde bulabilirsiniz. Bu kalemin özelliği şöyle ki, çizimler yaptıktan sonra silinebilmesi için, yok edilebilmesi için e, bu kalem ısıyla birlikte veya ısıl işlem gördükten sonra yok oluyor. Şimdi öylesine çizgiler çekiyorum. Bakın gördüğünüz gibi farklı farklı karalamalar yaptım. Ve şimdi hatta buhar hiç basmam bile gerek yok. Gördüğünüz gibi hepsi silindi. Bunları kasnaklarınızda işleme yaparken, çizim yaparken daha kolay silinebilmesi veya sizin süreçlerinizi daha kolay hale getirmesi için kullanabilirsiniz. Çok da uygun fiyatta, mutlaka denemenizi öneririm.